Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft bölümü çekiyorum. Bu YouTube'da ilk videom olduğu için biraz kalite kötü olur. Çok güzel olacak. Evet. Dünyamı oluşturuyorum. Neden buradan sizinle başladım? Çünkü hile falan açık olmadıklarını göstereceğim size. Bir tek şuradan hileleri etkinleştirip envanteri koru yapacağız. O kadar. Şimdi bonus sandık olmayacak. Çünkü bir tek başlangıç haritasını yapıyorum ve oluşturuyorum. Kötü çıkarsa artık şansımıza bir şeyler yapacağız. Evet arkadaşlar, bu güncel gelene kadar ben durdurayım. Gelince sizlerle birlikte artık göstereceğim. Harita biraz çok uzun geldiği için yani video şu an bir dakika on üç saniye. Ama yani bir saat bekletmeyelim. Arkadaşlar hemen sizin için bir saniye, bizim için yarım saat. Hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar, geldik. Ee, oyunun sesi inşallah size geliyordur. Neyse ilkten hemen arkadaşlar şurada üç tane koyun gördük. Hemen şunları indirelim. İndire öyle yapalım. Evet. Arkadaşlar e, bunun ikincisi ardından hemen çekebilirim. Veya bilmiyorum bir iki gün gelir ama elbette hemen gelir büyük ihtimal. Yani bir üç dört günü geçmez. Tabi bu sıralar pandemi olduğu için ve okullar olduğu için e, biraz sıkıntı çekmem. O yüzden yani pandemi sürecinde evde kalın. Evet, üç tane oldu, altı tane oldu. iki tane çıktı hepsinden. Şundan iki tane daha çıkarsa derim herhalde artık iki tane çıkıyor. Yok, bir tane daha çıkıyormuş. Evet, şimdi hemen ev yapmaya koyulacağım. Evet arkadaşlar, çok iyi ev yapamadığımı inşallah biliyorsunuzdur. Bilmiyorsanız da burada söyleyeyim. Hiç iyi ev yapamam. Evet.
Evet. Arkadaşlar ben oyun o, odunlarımı toplayayım çünkü video çok uzun olmasını istemiyorum. Çünkü siz sıkılacağınız. O yüzden ben hemen bayağı bir odun toplayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben böyle bir arazi buldum. Hem de arkadaşlar bir de tapınak buldum. Bir dahaki bölümde bu tapınağa gideceğim. Bu bölümde büyük ihtimal ev falan yaparım. Arkadaşlar bir de bu buralarda mantarlar falan var. İkinci bölümde belki toplarız. Pe, e, eğer evi yaparsam. Arkadaşlar dediğim gibi ev yapışım çok iyi değil. O yüzden kusura bakmayın. Ve hemen bakalım. Şu altılıkları da çevirelim. Arkadaşlar ben bunu hem kapı için hem de zemin için hazırladım. İlk önce şuradan bir dörtlü yapacağım. Arkadaşlar büyük ihtimal eğer çok fazla odun kalırsa iki katlı yapmayı düşünüyorum da keşke tahta balta yapsaydım ya. Neyse eşit mi oluyor? Bakayım dur. Ay, yüksek oldu ya gene. Hayır. Tüh ya. Neyse. Çok dengesiz oldu. Bir tek burayı yaparım. Buraya iki tane bundan. Tamam. Bura, bura. Tamam. Bura, bura, bura. Bura, bura. Bura. Büyük ihtimal buraları kısaltırız ya. Bir tane koy. Şimdi bir, iki, üç, dört. Tamam, şimdi oldu. Şimdi bunları da koyalım. İşte ben buraları hızlandırabilirsem hızlandırırım. Hızlandıramazsam da vallahi artık izleyeceğiz, ne olur. Bir şey olmaz.
Odun yetmeyecek gibi ama tavanı kapatmayız büyük ihtimal. Allah bu ne ya. Neyse şuraları falan kırarım büyük ihtimal. Çünkü çok kötü durdu ya. Neden öyle durdu ki? Tam yetti. De neden böyle durdu ya? Çok kötü durdu. Neyse şuralardan kırarız. Aman dur. Şuradan hemen bir tane crafting table yapalım hemen. Akşam oluyor ya. Şu tapınağa da. Neyse ikinci bölümde dediğim gibi gideceğiz arkadaşlar o tapınağa. Şimdi iki tane sopa yapalım. Evet bunları alalım. Bunları buraya atalım. Bunları buraya yapalım. Bunları da böyle yapalım. Alalım. Uf, akşam oluyor. Şu yanları kapatayım da sonra zaten büyük ihtimal videoyu durdururum arkadaşlar. Sabaha kadar beklerim. Sabah olunca da artık bilmiyorum. Ha eşek. Arkadaşlar ben size bir şey söylemedim. Eğer o tapınaktan eğer filan bulursak şey ee, eğer o tapınaktan eğer filan çıkarsa yani eğer çıkarsa büyük ihtimal zaten eğer almayacağım ama eğer eğer çıkmazsa büyük ihtimal eğer alacağım çünkü arkadaşlar biliyorsunuz eğer yapılmıyor ve maalesef olmuyor. Çok kötü ev yaptık ya. Aa dur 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 benim yatağım var zaten. Aa evet benim yatağım var ki. Evet maşallah ben hemen yatağımı yapayım yoksa benim burada kesecekler. Hemen şöyle bir tane yatak yapalım. Videoyu durdurmaya gerek kalmadı ya. Evet uyuyalım. Arkadaşlar <laughs> video durmuş e, tam uyurken. E, o yüzden özür dilerim. Farkında değildim. Evet şimdi hemen inşaata geçiyoruz. Burayı da kıralım. Hmm. Creeper'lar var ya. Uf, Creeper. Creeper. Evet.
Evet. Şuraları, şurayı, şurayı büyük ihtimal zaten öyle yapacağız. Bir de şurayı kapatalım. Buna değil buna. Bura, bura, bura. Tamam, şimdi buradan hemen kapı yapalım. Bakalım ne kadar kalıyor. Tüh ya, çok az kaldı. Neyse ben biraz daha top videoyu durdurup şuralara hemen var şuralara koyayım. Çünkü kırılacağı için koyarken yavaş oğlum yavaş. Ne girdiniz be. Evet, maalesef odun toplayalım biraz. Ne yapıyorsun kardeş? Evet. Baltalar elimizde. Evet arkadaşlar. Bakalım biraz beyaz biraz da siyah odun toplayıp geliyoruz. Evet. Arkadaşlar ben videoyu durdurayım. Çünkü çok uzun sürecek. Hemen geliyorum. Evet, ben geldim. Arkadaşlar videoyu çok durduruyorum. Çünkü yani çok uzun sürmesini istemiyorum. Şu an on dakika oldu mesela. Şu evi yap et. Şimdi arkadaşlar bir tane kazma. Zaten son şey, son tahtamı da buna kullanacağım. Ne? Aa, şurada bir tane varmış. Bak şunu koy, şunu koy. İki tane değil. Şuraya, şuraya. Evet, balta. Ay balta diyorum ya. Yemin ediyorum benim Türkçem yok. Evet, şunları şöyle kıralım. Baltalar elimizde. Evet. Güzelmiş. Arkadaşlar ses duyuyorsunuz mu? Donk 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 diye. Evet arkadaşlar ben iş yaparken pek konuşmam, o yüzden <laughs> yani elimden geldiğince konuşmaya çalışıyorum. Evet, evimizi yapıyoruz.
Maalesef hayır ya. Böyle bir şey olmaması lazım ya. Of. Şimdi bir dakika bir de bu. Buraya arkadaşlar ne yapayım? Üçünü şuraya. Şuraya şöyle yapayım maalesef. Ama şimdi arkadaşlar hemen şu kalan şeylerimizi. Evet şimdi arkadaşlar bak büyük ihtimal kazma yapayım. Kazma yapayım. Haritayı oluşturayım mı? Oluşturmayayım. Dur. Şöyle. Allah. Aldı. Arkadaşlar çatıyı kapatayım. Sonra zaten büyük ihtimal tapınağa gidelim mi gitmeyelim mi diye kararsızım. Video on beş dakika olunca kapatacağım. Büyük ihtimal bu evi yapıp edip kapatacağım hemen. Ya da bir on on altı dakika falan olunca. Evet. Dediğim gibi ardından hemen gelebilir ya da bir iki gün sonra atarım. Çünkü arkadaşlar ee, nasıl diyeyim size? Arkadaşlar ee, bir de bir şey söyleyeyim. Ee, dediğim gibi eğer eğer çıkmaz Enderman abi, ne haber abi? İyi misin? Allah. Benim tahtamı çalma. Evet. Gitti galiba. Kardeşim bir gitti ya. Arkadaşlar Enderman'e <laughs> gıcık oldum ya. Evet arkadaşlar. Hmm. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Ya bir videoyu bitireceğiz ya. Odun kardeş bir sağ ol ya. Hay Allah'ım yarabbim ya. Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Arkadaşlar ikinci bölüm isterseniz başka oyunlar Among Us videosu falan da gelecek. Katil olamıyoruz ama gene crewmate olarak katili bulacağız. Arkadaşlar arkadaşlarımla oynamayacağım. Arkadaşlarımla online oynamak istemiyorum ama online için farklı bir sezon başlatabilirim. Tek arkadaşım var. Onunla da oynarsak bilmiyorum yani. Evet. Şimdi bakalım.
Evet. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Beğenirseniz beğeni atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Ve her gün bir video gelir en azından. Arkadaşlar eğer gelmezse zaten büyük ihtimal ya sorun oluşmuştur ya da meşgul değilimdir. Yani okullar olduğu için şu, şu ineği kesip bitireceğim.